Anadolu Güzel Sanatlar Merkezi ile üniversite hepinize çok yakın. Özel yetenek sınavlarına hazırlık gruplarımızla herhangi bir lisede okuyan veya mezun olan öğrenciler, buna mesleki akşam liseleri ve açık liselerde okuyan öğrencilerimiz de dahil, Y G S sınavından yüz kırk ila üç yüz arasında puan alan öğrenciler. Hiç çizim bilmiyorsanız bile kursumuza gelerek iç mimarlık, animasyon, endüstriyel tasarım, grafik tasarım, resim işi öğretmenliği, stilistik, tekstil tasarım ve daha pek çok dört yıllık bölümü kazanabilirsiniz. Şaka değil gerçek. Sloganımız sıfır çizimle gel, süper çizimle git. Kazanan yüzlerce kursiyerimiz gibi siz de yapabilirsiniz. Anadolu Güzel Sanatlar Merkezi. Telefonumuz sıfır üç yüz yirmi iki dört yüz elli dokuz otuz yedi otuz yedi.